Yepyeni bir sezonun birinci hafta görevlerinden hepinize selam arkadaşlar. Abone olmayanların sayısı hala olanlardan yüksek. O sebeple abone ol butonuna bastığınızdan emin olursanız sevinirim. Öncelikle Exhibit Hall bölgesine temkinli bir iniş yapıyoruz. Dikkatli olun, buralar biraz karışık olabilir. Şöyle oyun konsolları var arkadaşlar. Bunlardan 3 tane lazım bize. Hemen böyle buradan 3 tane çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Çok fazla kimseye ulaşmamaya da özen gösterin. <laughs> Eksi yemeyin. O sebeple siz sadece oyun konsollarını alın. Sonra buradan hemen kaçın. 2 taneyi bulduk zaten. Şöyle üçüncüyü de alıyoruz ve buradan uzaklaşıyoruz. Şöyle ikinci olarak Chester'ın sol üstünde bir bölge var. Aslında oraya özel değil bunu bulmak ama oraya doğru hareket ediyoruz. O bölgeye geldiğimizde şöyle brandaların altında bira fıçıları var. Bunlardan 5 tane lazım bize. Burada kolaylıkla bunu bulabiliriz. 3 tane, 4 tane, 5 taneyi burada kolay bir şekilde bulabiliriz. Bu bira fıçılarından da 5 tane topluyoruz. Bu da ikinci görevimizdi. Son olarak haritanın her yerinde bulabileceğiniz şu tarz evler var arkadaşlar. Yine herhangi bir yerde bunu bulabilirsiniz. Girdiğinizde bu mutfak bölümünde de şöyle kutu içerisinde pizza göreceksiniz. 5 tane de bundan topladıktan sonra bu haftanın görevlerini tamamlamış oluyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.